Efendim yavrum.
Teyze merhaba.
Merhaba yavrum.
Benim karnım aç da bir tabak yemek getirebilir misin?
He. Nasıl, nasıl, ısıtayım hemen.
Ne varsa teyze, bir, bir tabak zeytin, peynir, ekmekle yerim. Karnım aç, çok karnım aç.
Tamam yavrum. Buyur yavrum.
Allah razı olsun teyzem.
Sağ ol yavrum. Hadi aşkım hadi.
Birazdan içerim ben onu.
Heh, ben buraya koyayım böyle. Yanına koyayım. Ha?
He, ben koyarım.
Tamam. Anam oturak götüreyim altına onu.
Yok yok teyze teyze tamam, otur otur teyze.
Yok yok.
Allah razı olsun, otur teyzem otur.
Hadi canım.
Otur gel.
Nerelisiniz yavrum?
Ben buralıyım teyze. Annem annem babam vefat etti.
Erbaalı mısın? Allah rahmet eylesin. Kaç tanesiniz? Yalnız tek misin?
Tek kardeşim. Karnım açtı teyze, Allah razı olsun, doydum.
Yemedin yavrum hiç. Yemedin ki.
Kuru ekmekle de doyarım ben. Tek başına mı yaşıyorsun teyzem?
Evet, tek yaşıyorum. Allah var. Allah yanımda her zaman.
Eşiniz kaç yaşında vefat etti?
Ben genç kaldım. otuz sekiz yaşında, kırk yaşından geldim.
Zordur.
Zor, çok zor.
Benim annem babam vefat etti. sekiz yaşından beri yurtta kaldım. Burada bir iş imkanı tanıdılar. Daha sonra pandemiden dolayı işten çıktım.
Sen yok musun?
Yok teyzem.